Sevmedim onu.
Bura her an karışabilir. Kızım sen değil. Biz Ceyar'ımla çay içeceğiz. Al oğlum. Al çay da iç. Al. <laughs> Evet. Ya nasıl bir şeysiniz siz ya? Heh, onu mu yiyeceğim? Yiyeceğim mi? <laughs> Sen çekil. Tabağı yemeyeceksin oğlum. Tabağı yemeyeceksin tabağı. <laughs> Yiyemedim mi? Al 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 al. Çatal kullanmaya ne dersin? <laughs> Aldı lan. Şerefsiz. Ceyar, Ceyar ne yaptın? Kaptırdın ekmeği. Ekmeği kaptırdın oğlum. Menemen yemek ister misin Ceyar'cığım? Al menemen de ye. Yemeyeceğim mi? Takdir ha. Zeytin?
Dayı ciğerimiz ekmek bırakmış. İçeride biraz ekmek yok mu?
Ekmek yok. <laughs>
Vallahi mi gelecek yanıma oturacak bir.
Otur otur. Olmaz olmaz. Tamam yeter. Hadi gidin bakayım. Hadi. Tamam. Ben sadece Ceyar'ımla kahvaltı yapmak istiyorum. Sizinle değil. Hey burası benim evim. Buraya gelemezsiniz. Buraya gelemezsin. Gelemezsin. Hadi gidin. Oğlum benim oğlum.